Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Kaan. Kendi yapmış olduğum bir web sitesi hakkında video çekeyim dedim bugün sizlere. Site aslında çok basit. Sizin sosyal medya hesaplarınızı bir siteye döküyor. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Bu şekilde oluyor. Hemen göstereyim şöyle. Buradan YouTube, Twitch, TikTok, Discord, Instagram hesaplarınız geliyor öncelikle. Linklere tıkladığınızda yönlendirmelerini yapıyor. Bunu nasıl hemen siz de ücretsiz bir şekilde nasıl alabileceksiniz onu göstereceğim. Buradan sitemize girdik. Hemen girişte link oluştur kısmına bastığımızda devam et diyoruz. Buradaki formu dolduruyoruz arkadaşlar. Buradaki yazılara da dikkat ederseniz doldurduktan sonra 12 saat içerisinde sizlere mail gelecek. O mail üstünde de zaten siteniz açıldığına dair bir mail olacaktır, emin olun. Sonrasında baktığımızda burada ücretsiz üyelik tasarımları var. 2 tane temamız var ücretsiz üyeliğe özel ve 3 tane sosyal medya hesabı paylaşma hakkınız var. İstediğiniz yerden olur. Bu Instagram olur, bu buraya Twitter olur ya da Twitch olur. Hangisini isterseniz. Bu şekilde arka planları gördüğünüz gibi siteden de detaylı olarak bakabilirsiniz. Pro üyelik kısmı var arkadaşlar. Hemen pro üyelikleri de göstereceğim size. Pro üyelikte istediğiniz kadar sosyal medya hesabı ekleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak aşağıda reklam olmuyor. Reklamsız bir şekilde istediğiniz site adresini alabiliyorsunuz. Mesela Bilgi Kalik özel olsun hadi diyelim. Kaan aynı şekilde. Bu şekilde alabiliyorsunuz. İlla soy ismi belirtmenize gerek yok. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Ondan sonra baktığımızda ücretsiz üyelik özellikleri var. 2 adet tema dediğimiz arka planlar. 2 adet, yani bir tane seçebiliyorsunuz tabii ki de. Bir tane seçtiğinizde ya gökyüzü olacak ya da diğer tasarım olacak. Dalgalı tasarım olacak. 3 adet de sosyal medya, dediğim gibi 3 tane sosyal medya hesabınız olacak. Pro üyelik özelliklerinde ise 1 yıllık oluyor bunlar arkadaşlar. Sınırsız tema, yani arkada istediğiniz video oynatabileceksiniz. İsterseniz kendinizi koyun, o derece. Sınırsız sosyal medya hesabı. Buraya istediğiniz bütün sosyal medya hesaplarınızı dökersiniz. Sınırsız WhatsApp destek. İstediğiniz zaman bir destek için yazabileceksiniz. Ve anında ilgilenilecektir yani. Yakında da ekstra özellikler. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer destek olmak istiyorsanız siz de en azından sitemize girip bir link, sosyal medya linkini oluşturup Instagram biyografinize paylaşabilirsiniz. Ya da Discord biyografinize vesaire bir yerde paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.